Gərək deyəm xəncər atsa mən, gərək deyəm xəncər atsa mən, ya Qəfur ya Allah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sevgili kardeşlerim, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda farklı bir konu işleyeceğiz. İşleyeceğimiz konu da Alusi'nin istigase ve tevessül hakkındaki görüşü. Bunu size nakledeceğiz inşallah. Konuya geçmeden önce size bir site tanıtmak istiyorum. Görmüş olduğunuz bu site El-Bahithul Kur'ani adlı site. Tafsir.app yazarsanız arama sekmesine bu site karşınıza çıkacaktır. Burada görmüş olduğunuz tefsirler var. Buradan sureyi seçiyorsunuz. Buradan da ayeti seçiyorsunuz. Veyahut ezberinizde bir ayet varsa onu yazıyorsunuz. Bu burada çıkıyor zaten. Hemen buradan da tefsiri seçip okuyabiliyorsunuz. Ben de öyle yapacağım şimdi. Webteğu yazamadım. Gayn harfinin yerini bulamadım. Webteğu Ya eyyühellezine amenu ittekû rabbekum vebteğu ileyhil vesilete ve cahidu fi sebilihi leallekum tuflihun. Maide suresinin 35. ayetinde Alusi'nin tevessül ve istigase hakkında fikirleri, görüşleri var. Onları size nakledeceğiz. Bu ayetin manasını da söyleyelim. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve ona yaklaşmak için vesile arayın. Onun yolunda cihat edin ki kurtuluşa eresiniz. Bu ayeti seçtik arkadaşlar. Buradan Alusi'nin 28 ciltlik Ruhul Meani adlı eserini açıyoruz. Ve burada tefsir karşımıza çıkıyor. Videonun çok uzamaması için bütün ibareleri tercüme etmemeyi tercih ediyorum. Önemli olan yerlerini size nakletmek istiyorum. Şimdi burada kardeşler ilk paragrafta tevessülün manası nakledilmiş, kelime manası nakledilmiş. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Vesileye cennet diyen var ve burada وَاسْتَدَلَّ بَعْضُ النَّاسِ بِهَذِهِ الْآيَةِ عَلَى مَشْرُوعِيَّةِ الْاِسْتِغَاثَةِ بِالصَّالِحِينَ وَجَعَلَهُمْ وَسِيلَةً بَيْنَ اللّٰهِ تَعَالَى وَبَيْنَ الْعِبَادِ وَقَسَامِ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى بِهِمْ. بأن يقال اللهم إنا نقسم عليك بفلان أن تعطينا كذا، ومنهم من يقول للغيب أو الميت من عباد الله تعالى من الصالحين يا فلان ادعو الله تعالى ليرزقني كذا وكذا، يزعمون أن ذلك من باب ابتغاء الوسيلة. Şimdi bazı kimseler de çıkıp diyorlar ki istigase caizdir. Salihlerle tevessül caizdir. Salihlerden Medet ummak, onların yardımına erişmesini sağlamayı istemek kendilerinden caizdir. Bu ayete binaen vebtağu ileyhil vesile. Bu ayete binaen bu işler caizdir deniyor. Ve şu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şu rivayeti naklediyorlar ki bu rivayet uydurmadır. Bunu kendisi de söylüyor. İmam Alusi rahmetullahi aleyh de söylüyor zaten ileriki metinin ibarelerinde. Neymiş o rivayet? İzâ a'yetkumul umuru fealeykum bi ehlil kubur ev festagîthû bi ehlil kubur. Eğer işler size zor gelirse, işler zorlaşırsa size ne gerekir? Kabir ehli gerekir. Başka bir varyantında şöyle geçiyor. Kabir ehlinden yardım isteyin. İstigase yapın. Bunun neticesinde yani böyle bir rivayeti naklediyorlar meşruiyeti için. Ve bunun için ne diyor İmam Alusi rahimehullah? Ve kullu zâlike ba'idun anil hakk bi merahil. Bunların, bu iddiaların hepsi haktan uzaktır. Biz bunu merhaleler şeklinde açıklayacağız. Merhalelerle açıklayacağız. Devam ediyor işte. Yani burada siz de okuyabilirsiniz. Arapçası olan arkadaşlar okuyabilir. Biraz yavaş geçeyim ben. Ve amma izâ kânel matlubu minhu meyten ev gayben felâ yesteribu alimun ennehu gayru caiz. Eğer kendisinden istigase yapılan kimse ölüyse veyahut kendisinden uzaktaysa bir alim hiç şüphe etmez ki bu caiz değildir. Ve ennehu minel bid'a'illeti lem yef'alha ehadun mines selef. Ve hakeza bidattır, seleften kimse yapmamıştır diyor. Ondan sonra ve lem yerid an ahad mines sahabe radıyallahu anhum ve hum ahrasil halk ala kulli hayr ennehu talebe minhu min meyyiti şey'en. Yani sahabeler de ölülerden bir şey istememiştir diyor. Yani burada şeyi naklediyor ondan sonra şu rivayeti naklediyor. Yani sen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edersin, ona selam verirsin ama daha fazla bir şey söylemezsin. Sahabeler bundan daha fazlasını yapmamıştır diyor. Ondan sonra واختلف الأئمة في استقبال عند السلام فعن أبي حنيفة رضي الله عنه أنه لا يستقبل بل يستدبر ويستقبل تستقبل القبلة وقال بعضهم يستقبل وقت السلام وتستقبل القبلة ويستقبل وقت الدعاء والصحيح معول عليه أنه يستقبل وقت السلام. Ebu Hanife demiştir ki mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrini ziyaret ettik. Dua ederken kıbleye mi döneceğiz yoksa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu yöne mi döneceğiz? Ebu Hanife radıyallahu anhu diyor ki kıbleye döneceksin. Bazıları da diyor ki selam vaktinde selamladığın zaman Peygamber Efendimiz'i karşına alırsın ama dua ettiğin zaman da kıbleye dönersin. İmam Alusi de bu görüşü seçiyor.
Ve minen nasi men mena'a tevessule bizzati ve kasama alallah teala bi ahad min halkihi mutlakan. İnsanlardan bazı alimler mutlak olarak tevessülü ve Allah'tan başkasıyla kasem getirmeyi men ediyorlar, caiz görmüyorlar. Ve huvellezî yureşşuh bihi kelamu Mecduddin İbn Teymiye ve nakalehu anil İmam Ebi Hanife radıyallahu anhu ve Ebi Yusuf ve gayrihima min ulemâ'l a'lam. İbn Teymiye örnek veriyor burada. İbn Teymiye cevaz vermemiştir. Delili de İmam Ebu Hanife'dir, İmam Ebu Yusuf'tur ve gayrısıdır. Bunlar da böyle bir tevessüle cevaz vermemiştir. Ondan sonra size ne nakledeyim arkadaşlar? 6 dakika oldu. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Önemli olan yerleri size nakletmek istiyorum. Size Subki'nin sözünü nakletmiş. Onu da aktarayım. Subki'nin sözü neredeydi? Ve kat şenna'a Tacuddin es-Subki kema huve adetuhu alel mecd. Taceddin es-Subki İbn Teymiye'ye bir iftira atmıştır. Onu kötülemiştir. Onu yani tabiri caizse iğrenç bulmuştur. Adeti de buymuş zaten. Her zaman bunu yaparmış. İmam Alusi'nin dediğine göre. Ve Tacuddin es-Subki'nin İbn Teymiye aleyhinde bir cümlesini naklediyor burada. Okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra son olarak tevessüle cevaz verdiğini ama istigaseye cevaz vermediğini naklediyor. O kabir ehlinden yardım isteyiniz hadisi içinde ve huve hadithun muftara ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi icma'il arifin bi hadithihi. Bu hadis uydurmadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme atılmış iftiradır diyor.
Mesela Ebu Yazid Bestami Kuddise Sirruhu ne diyor? Ennehu kal istigasetul mahluki bil mahluki kestigasetil mescuni bil mescun. Mahlukun mahlukla istigase yapması, hapiste olanın hapiste olanla istigase yapması gibidir. Ondan sonra İmam Seccad'ın sözünü naklediyor. Ve ba'de hâzâ kulli, bütün bunları size naklettikten sonra ene la era ba'sen fit tevessülü ilallahi teala bi cahin nebi sallallahu aleyhi ve sellem innallah teala hayyen ve meyyiten. Ölü olsun diri olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zatıyla, cahıyla, hürmetine tevessül yapılabilir. Ben bunda bir beis görmüyorum diyor. Ondan sonra size ne nakledebilirim? Yani şundan naklediyor. Ve la yegûrenneke ennel mustagîse bi mahlukin kad tukda hacetuhu. Adam istigase yapıyor, haceti yerine geliyor. Nasıl oluyor bu diyor. Bunu şöyle açıklıyor. Ve tencehu tilbetuhu. Yani iste yerine geliyor. Fe inne zalike ibtilâe ve fitneten minhu azze ve celle. Bu Allah Teala'nın bir göndermiş olduğu fitnesidir, iptilasıdır. Ve kad yetemesselu şeytanu lil mustagîsi fi suretillezî istigâse bihi. Şeytan kişinin istigase yaptığı şahsın suretine bürünür, o şekilde kendisine gözükür. Feyazun enne zalke kerameten limen istigase bihi. Yani bu istigase yapan şahıs da bunu keramet olarak zanneder. Heyhate heyhat innema huve şeytanun adallehu ve ahvahu. Ancak o şeytandır, onu saptırmıştır, onu doğru yoldan sürüklemiştir ve hevasını süslemiştir. Ve zalike kema yetekellemu şeytan fil esnami liyudilla abedeteha tagam ve ba'du cehale yekul inne zalike min tatavvurir ruhu mustagas bihi ev min zuhuri melekin bi sureti kerameti lehu lekad sa'e ma yahkumun. Veyahut diyorlar ki ben birisiyle istigase yaptım. O istigase yaptığım şahs suretinde bir melek gözüktü. Veyahut istigase yaptığım şahıs tayyi mekan yaptı. Yani böyle söyleyenlere de ne kadar kötü hüküm veriyorsunuz diyor. İmam Alusi'nin görüşü de bu. Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.